Evet. Herkese merhaba. Şu an kameraya bakıp video çekmeye çalışacağım. Bayağıdır kameraya bakıp video çekmemiştim. Genel olarak kameraya pek bakamıyorum ama bu videoda amacım kameraya bakmak. Sadece kameraya bakmak üzerine kısa bir video hazırlamak istedim. Kameraya bakmak çok zor çünkü kendime bakarak normalde çekmek daha mantıklı geliyordu bana. Evet, şu an halen daha mantıklı geliyor. Neyse. Kameraya bakmamdaki amaç böyle olmaz ama ya. Bu çok komik ama ya. <laughs> Bir dakika. <sighs> Böyle olmaz.